Herkese merhaba. Ben Lütfü Sevencan. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size hayallerinizi gerçeğe dönüştürecek başarının beş sırrını anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Birinci maddemiz, kendinizi iyi tanıyın ve bir hedefiniz olsun. Yani ne istediğinizi kesin olarak belirleyin ve o hedef doğrultusunda hareket edin. İkinci maddemiz, başarmak için ilk adımı atın. Unutmayın, hayal ettiğiniz her şey mümkün. Sadece başlamak lazım. Ve başladığınızda başardığınızı göreceksiniz. Elde ettikleriniz sizi oldukça mutlu edecek. Üçüncü maddemiz ise tekrar tekrar deneyin. Hayallerinize ulaşmak için pes etmeyin. Gerekirse en başa geri dönün. En baştan tekrar başlayın. Unutmayın, bir gün başaracaksınız ve şans sizin de yüzünüze gülecek. Dördüncü maddemiz ise kendinize güvenin. Unutmayın, başarmak için tek bir kişiye ihtiyacınız var. O da sizsiniz. Başaracaksınız. Unutmayın, kendinize güvenin. Başarı ile ilgili size küçük bir hikaye anlatmak istiyorum. Çin'de yetişen bambuağacı toprağa ekilir. İlk dört yıl boyunca toprak sulanır ve gübrelenir. Ancak buna rağmen hiçbir değişiklik olmaz. Beşinci yılın sonuna doğru bambuağacı yeşermeye başlar. altı hafta gibi kısa bir süre içerisinde bambuağacı yirmi yedi metre boyuna ulaşır. Görüldüğü gibi başarı elde etmek için bir. Sabretmek, iki. Çalışmak gerekir. Unutmayın, siz de başarabilirsiniz. Yeter ki pes etmeyin ve hayallerinizden vazgeçmeyin. Kendinize inanın, başaracaksınız. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açıp yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.